Değerli seyircilerimiz, bu hafta yine altın borsalarında hep birlikteyiz. Altın bu hafta biliyorsunuz hepimizi bir ters köşe yapar gibi oldu. Ama bu dünyada sürekli olan bir şey. Fırsatçılar dediğimiz bir tek sadece büyük devletlerde değil, her yerde böyle bir kaldıraç gibi bir indirip bir kaldırırlar ki indirdiklerinde alırlar, yukarı çıkardıklarında satarlar, aradaki karı gitgide kartopu gibi büyütürler. Şu an içerisinde Türkiye'deki kur farklarından ve bu pandeminin çok büyük etkisi olduğundan altın fiyatlarında bir belirsizlik meydana geldi. Tabii ki Türkiye'nin içerisindeki Merkez Bankası'nın başkanının değişmesi, Maliye ve Hazine Bakanı'nın değişmesi de dolar fiyatlarındaki geriye gelmesi ve aynı zamanda da Türk lirasının %10'larda bir değer kaybı kazanması <clears throat> altın fiyatlarını etkiledi ve geri gelmesine neden oldu. Fakat burada bir fakat diyorum, nedeni ise şu. Şu an içerisinde ekonomi ve sanayi ile çok ileri geri kalmış ülkelerden çok ileri gitmiş olan ülkeler sınırlarını kapatmak üzereler. Çünkü gerçekten bu hastalık Amerika'da olsun, Almanya'da olsun, Fransa'da olsun, İspanya'da olsun, İtalya'da olsun aldı başını gidiyor. Altın fiyatlarının bu kadar geri gelmesinin en büyük nedeni Covid aşısı bulundu demeleri. Covid aşısını biliyorsunuz, birisi %90, diğeri %90,4 derecede etkili demesi bir rahatlamaya neden oldu. Bu rahatlamadan dolayı tabii ki bu rahatlama gelecekte sanayi işte harekete geçecek, ekonomiler tekrar düzelmeye başlayacak görüşü hakim. Ama tabii bu aşının üretilmesi, sonra pazarlaması, sonra devletler arasında uygulamaya başlanılması söylenenlere göre 2021'in sonuna kadar ancak rayına oturabilecek diyorlar. Tabii ki o zamana kadar ne olacak? O zamana kadar yine bu pandemiden etkilenmemiz sürecek. Arada sırada böyle haberler yapıp daha sonra da ya bunun neticesi yokmuş diye insanları hüsrana uğratıyorlar. İşte altının gerilemesinin başlıca nedenlerinden birisi bu. İkincisi ise biliyorsunuz pandemiden dolayı büyük devletler kendi insanlarına bir takım parasal kolaylıklar sağlayacaklar. Bunlara teşvik paketleri deniliyor. Almanya'da umulan çıkmadı. Sadece 750 milyar bir euro çıktı. Onlar 2-3 trilyon falan bekliyorlardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde ocağa kaldı.
Ocak'ta daha orada hala bir kavga sürüyor. Ne olduğu belli değil. Bir kargaşa var. Bu da dolar endeksini zayıflattı. Aslında %95'lerde gezen dolar endeksi %92'lere kadar geriledi. Böyle olunca altın fiyatlarının yukarı doğru gitmesi gerekiyordu. Altın fiyatları bu sabahtan itibaren yaklaşık olarak gramda 4 lira kadar bir yükseliş kaydetti. Yani bu almak için bir fırsat tanıdı ve tekrar hafif hafif yukarıya doğru hem kur hem de altın yükselmesini sürdürüyor. Tabii Türkiye içerisinde kurun çok önemi var. Yani dolar kuru ne olacak? Dolar kuru Perşembe günü faiz artırımı olup olmayacağı, faizlerin yerinde mi kalacağı Merkez Bankası Başkanı tarafından yeni para politikası olarak açıklanacak. Bu Perşembe günü ne söyleyebilecekleri veya nasıl bir önlem aldıklarını bütün Türkiye görecek. Dış yatırımcının Türkiye'de yatırım yapması lazım. Bunun için bir güvence gerekiyor. O güvencelerinde neler olduğunu zaten okuyorsunuz. Her gün haberlerde dinliyorsunuz. O olanaklar sağlanırsa zaten dışarıdaki yatırımcı sırf buraya parasını, çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde ve diğer devletlerde faiz sıfır. Kimse paraya faiz uygulamıyor. Ama Türkiye'de %20'ye kadar, %25'e kadar faiz alabileceklerini umdukları için doları ucuz fiyatla, doları pahalı fiyatla satıp yerine TL alıp faize yatırıp daha sonra onun faizlerini çekip tekrar dolar alıp ve ülkeden çıkıp gidiyorlar. Yani bir yatırım yapmak diye bir dertleri yok. Yatırım yapsalar çünkü işsizliğe çare olacak. Çeşitli hesapları olan ülkelerle baş ediyoruz. Türkiye üzerinden nasıl hesap yaptıklarını dahi anlamak güç. Şimdi bugün altın fiyatlarını size vermek istiyorum. Bunlar çeyrek altın fiyatı 760 lira alıyoruz, 800 liraya satıyoruz. Ata lira fiyatı tasarruf altını yani Cumhuriyet altını 3100 liraya alıyoruz, 3250 liraya satıyoruz. Bileziğin satış fiyatı 455 lira. Külçe altın fiyatı 473'lerde gezdi. Yani 24 ayar 1 gram altının fiyatı. Ons fiyatı ise 1887 ile 90 arasında gidip geliyor. Tabii bu yakın zamanda böyle seyredecek demektir. Yatay bir seyir izleyecek demektir. Ama ondan sonra doların kuruyla bu pandeminin seyriyle ilgili ne gibi ülkeler tedbir alacaklar veyahut da tedbirlerine göre, yükseliş hızına göre Ekonomi tekrar belirleniyor. Çünkü internette gördüğünüz gibi hiçbir zaman ne doların fiyatı, ne altının fiyatı, ne de diğer madenlerin fiyatı, ne de petrolün fiyatı hiçbir dakika yani 10 dakika önce başka fiyat alın, 10 dakika sonra başka bir fiyat alın. Kesinlikle tutmaz. Onun için internet sadece bilgi veriyor veyahut da işte bu haber kanallarının altındaki yazan borsalar sabah aldıkları fiyatı veriyorlar. Kısacası şu, piyasalar çok oynak. Piyasalar böyle oynak olduğu zamanlarda bu hastalığın ekonomileri çok etkilediği, işsizlik oranını çok artırdığı, Türkiye'de kur farkını sıkıntı yarattığı bir dönemden geçiyoruz. Her şeyden evvel sağlık gelir tabii. Allah bir an evvel şu mikrobun hakkından gelmeyi tüm bilim insanlarına nasip eyler. Biliyorsunuz Almanya'da bizim Türk bilim insanları bunun aşısını bulduğunu, %90 etkili olduğunu söylediler. İnşallah gerçek olur ve bir an evvel bu hastalıktan sıyrılır gideriz. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.